Sevgili arkadaşlar, hepiniz GEBLO İle AYŞO kanalına hoş geldiniz. Bugün hesabımıza sekiz bin dokuz yüz U C yükledik ve benim bu oyunda en sevdiğim kıyafetlerden biri olan Destansı Atölye'deki maskeli medium cübbesini almak istiyorum arkadaşlar. Bu kostüm ilk oyuna geldiği zaman çok istemiştim. O zamanlar durumum yoktu. Ama bugün inşallah altı tane daha şu materyalden, şu parçacıktan yaptığımız zaman on tane parçacığa maskeli medium cübbesini alıyoruz gülüm.
Bence alacağız aşkım. Bugün şanslı günümüzdeyiz diye hissediyorum. Totemlerimi de yapacağım. Parçacıkları toplayıp o kıyafeti alacağız inşallah.
Öncelikle arkadaşlar U C'mizle ben Royal Pass açmamıştım. Şu Royal Pass'ımızı bir alalım. yedi yüz yirmi U C alıyoruz Elite Pass'ımızı ve beş yüz kırk U C'de bize ne yapıyor? Geri ödeme yapıyor. Ver bakalım aslan kardeşim şunu bana. Eyvallah. Açılsın arkadaşlar, yalan mı? yetmiş sekizinci level'a kadar geldi bile. Şöyle direktmen hanemize alalım bu yeni gelen malzemeleri. Neymiş bu ahşap nişan kılıcı? Gereksiz, boş, çok kötü bir kask. Yürüyen ölü seti, yürüyen ölü başlığı. Güzel.
Başlık güzelmiş. Diğerlerini çok beğenemedim.
Bu nasıl bir buggy ya? Normal buggy'nin aynısı anasını zaten. Aldık mı? Aldık kankiler. sekiz bin sekiz yüz U C'miz tekrardan var. Buradaki sandığa geçmeden önce sizleri sponsorumuz hesap nokta com'a götürmek istiyorum. Ben U C'lerimi buradan gönül rahatlığıyla alıyorum arkadaşlar. Sizler de açıklama yorumlara sabitlediğim linkten hesap nokta com'a kayıt olabilir. Telefon numaranızı doğruladıktan sonra buradan kategoriler P U B G Mobile, P U B G Mobile U C deyip gönül rahatlığıyla çok güvenilir ve çok uyguna alışverişinizi yapabilirsiniz. Ben kefilim kardeşim. Herhangi bir sıkıntı olursa direkt bana ulaşıyorsunuz yorumlarda. sekiz bin yüz U C'nin fiyatına bakar mısınız? Çoğu siteden daha ucuz arkadaşlar. Ve bu U C'ler çok uğurlu. Hesap nokta com'a teşekkür ediyoruz. Maskeli medium setimizi çıkartmaya dönüyoruz.
Şimdi aşkım sana kaç tane parçacık lazım öncelikle?
Gülüm dört tanemiz var. altı tane kapıyoruz gidiyoruz. Uzun süredir sandık açmadığımız için totemlerimizi unuttuk. Öncelikle ilk sandığımızı haftanın ilki olarak açalım. beş U C bir şey değil. Ne verdi? Çöp.
Çöp değil sanırım, onlar da birleşip yuvarlaktan mı ediyordu? Bir şey ediyordu aşkım.
Bir şey olmaz reis, bize baya lazım ama ondan. Arkadaşlar hızlı hızlı basıyoruz. Şimdi öncelikle Zalim Hikmet amcanın şansına bir onlu patlatmak istiyorum. Ben şu reisin babası çok şanslı bir insan olduğu için. Geliyor mu? Animasyonu geç yapalım.
Şimdi benim şansıma çevir aşkım bir tane.
Ayşo Reis'in şansını arkadaşlar zınk diye patlattık. Geldi.
Bak şanslıyım ben ya.
Vallahi Ayşo Reis çok şanslı. Bir tane daha senin şansını yapalım mı yoksa ilerleyen dakikalarda mı senin şansını kullanalım?
İlerleyen dakikalarda kullanmak istiyorum.
Kankiler o zaman sizlerin şansına bu video like atan her bir kardeşimin yerine zınk diye bastım, bir tane daha geliyor.
Cansınız kankiler. Bence artık kendi şansına bir çevir.
Benim şansım yok arkadaşlar. Hadi kendi şansıma da bir tane Bastım, ne verdin oğlum? Peki.
Harbiden şansın yokmuş aşkım. Bence sen benim şansımdan devam et.
Bundan sonrasını senin şansını açacağım. Bu Ayşo Reis'in şansını olacak. Bu arada D P aldık arkadaşlar. Allah bereket versin. Yükseltilebilir mi acaba ya? Bastım reis. Ne geldi? Hiçbir şey. Bir daha basıyorum. Bu animasyonu hızlı hızlı geçemiyor muyuz? Bir tane daha kaptık.
Ben.
Çok iyi.
Üç tane oldu. Üç tane kaldı.
Yok, iki tane kaldı reis.
Harbi mi?
Oho, bir tane daha.
Bir.
Ne oluyor oğlum?
Çok hızlı çıktı.
Arkadaşlar yoksa bir tane daha hızlı gelirse başka sandıkta şansımızı denemek istiyorum. O geldi.
Çok iyi.
E dokuz oldu.
Envanterden bunlar birleşince bir şey ediyor muydu acaba ya?
Şimdi bir tane eksik kankiler. Şunu birleştirdiğim zaman ne oldu? on oldu reis.
Al bakalım kıyafeti.
Ulan alıyorum harbiden ha. Maskeli medium cübbesi bu saatten sonra Geblo Reis'e hayırlı uğurlu olsun efendim.
Seviyordun bu kıyafeti aşkım, sen giyersin artık.
Şimdi arkadaşlar kalan U C'mizle on tane daha materyal çıkartıp maskeli medium başlığını almak mı yoksa başka sandıkta şansımızı değerlendirmek mi gülüm?
Vallahi başlığa gerek var mı bilemedim.
Ya arkadaşlar benim dikenli kaskım var ama ben bu sandığı değerlendirmek istiyorum. Şu başlık da çok nadir bir başlık. Ey çocuğum on tane daha yaparız be. Yapamazsak da canımız sağ olsun. Ya Allah bismillah başladık. Seri seri açmaya. Bir tane hızlı şimdiden alırsak güzel olur, geldi bile. Kaldı dokuz tane gülüm.
Çıkartacağız aşkım. Şimdi benim şansıma bas.
Bastım. Ver be oğlum ya. Ver be oğlum. dokuz taneyi bize çok gör be. Kaldı sekiz. Haydi haydi.
Kırmızıdan da verse birleştirirdik.
Kaldı yedi. Gelir misin? Gelir misin? Lütfen. Lütfen dostum.
Hadi gel lan.
Gelmeyecek gibi arkadaşlar da.
Benim şansıma bas.
Bastım. Bir tane daha. Ayşo sen ne kadar şanslısın.
Aşkım var ya, kaç tane? Altı kaldı, beş kaldı.
Çok iyi, çok iyi. Hatta dört kaldı reis. Oh, üç kaldı. Ne oluyor oğlum? Ne kadar şanslıyız arkadaşlar. O iki kaldı. <laughs>
Oo. Oğlum böyle şanslı kutu açılımı yapmadık biz şimdiye kadar.
üç kalmış hatta, pardon arkadaşlar. Gel be, gel be, zorlamadan gel dostum.
Benim şansıma bas.
Bastım. Ne geliyor? Geliyor abi. Ayşe Reis'de şans hiçbir zaman bizi yanıltmaz. Son iki tane alıyoruz ve bu diğerleri terk ediyoruz kardeşim. O başlığı öyle de böyle de alacaktım. Son bir kaldı. O biri de nereden alıyoruz biliyor musunuz kankiler? Avantajlar diyoruz. Şunu, şu klasik sandığı ve de parçacığı alıp kaskımızı da hanemize kazandırıyoruz.
Gerçekten güzel çıkarttık aşkım. Hayırlı uğurlu olsun. Kask en üstte.
Aslında güzel setler de varmış ya. Akülü zırh setini mi alsam? Veya kask dedik arkadaşlar. Niyetimiz kask yönündeydi. Bu kaskı da aldık mı?
Olay bitti. Uzun süre bu kaskı kullanacağım ben.
Kask çok güzel.
Bu arada dikenli kask mı yoksa bu kaskı mı seviyorsunuz? Yorumlara yazın kankiler.
Başka bir şey oldun aşkım sen. Ama var ya çok mermi yersin. Çok şiş koymuş bu.
Şimdi kalan U C'lerimizi de yine gelen sandığa basalım. Bir şey çıkartacağımızdan değil de arkadaşlar. Maksat bir şansımız. Burada da yaver gidecek mi görmek. Ne verdi? Hiçbir şey. Büyük ihtimal hiçbir şey vermeye devam edecek. Vermez reis.
Buradan ne çık? Benim şansıma bas bakayım.
Bastım reis senin şansını, al. Bir tane materyal aldık. Acaba burada yoldaşa tek atabilir miyiz ya gülüm? Bir de şurada bir onlu deneyelim arkadaşlar. Zınk diye.
Hayalet çıktı.
Aa,
Lan! Oha!
Kutup kurdu. Yeni hedimiz oluyor kankiler. Hadi.
Tek attık aşkım, sen ne yaptın lan bugün? Aslandan sıkılmıştık zaten.
Oy kankiler, şu sete bakın hele. Bundan sonraki uzunca bir sürede bu setle oynayacağım. Hayırlı olsun diyen tüm kardeşlerime de nasip olur inşallah diyorum. Aşkım bu arada rakibiz.
Rakibiz ve ben o kıyafetle senden korkuyorum.
Aşkım korkma, problem yok.
Nasıl yok?
Dal oğlum, dal aslanım. Aferin sana. Ayşe kurdum da peşinden geliyor ha. Gel.
Lan Molly de atmışsın. Senin takım arkadaşını bayılttık.
Bir yumruklayın gülüm onu.
Yumruklayayım mı? Yumrukluyor bizim. <laughs> Takım arkadaşı yumrukladı onu valla.
<laughs>
Lan!
Sen neredesin? Ben de seni yumruklayayım.
Ya.
Allah.
Ben şimdi size bir taktik uygulayacağım. Hazır mısın?
Ama buna güzel bir çanta ve tava kombini de yapmam. Ayşe ne yapıyorsun orada?
Buradayım. Aşkım. <laughs> Takım arkadaşını da bayıltıp sırtımda taşıyacağım. Deli edeceğim onu.
Nerede bizim eleman? Burada. Ayşe seni çıkarışma şimdi, ben o adamı yumruklayacaktım. Gerçi bizim eleman yumrukladı bile. Hayır. Tavayla geliyor.
Ya benim takım arkadaşı deli.
Gelin lan buraya. Biri gitti. Ayşe sen gelme. Ya bitirme işte dostum, bitirme be. Aşkım şu an tam arkandayım desem bana inanır mısın?
İnanmam, kaçıyorum.
<laughs>
Aşkım ama ben sana bulaşmamıştım. Sen görürsün bak. Bundan sonra acımayacağım sana. Kaska bak be.
Oğlum harbi çok iyi ya.
<laughs>
Dikenli kasklı arkadaşlar benim gözümde aynı değere sahip oldu bu kask şu anda. Niye bu kadar abartıyorum bilmiyorum ama. Yanarım, yanarım. Allah belanı vermesin senin. Ne yapıyorsun burada oğlum?
Sen ne yapıyorsun lan burada? Takım arkadaşım bayıldı aşkım.
Ben şu, ben de bunu baydım. Dursana ikisiyle bir oyun oynayalım.
Gel gel sırtına al sırtına. Ben bunu aldım.
Tamam.
Den deren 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 deren. Gel lan buraya. Den deren. <laughs> Aşkım çatıdan atalım bunları.
Fuck.
Şöyle sizin hepinizi yakayım.
<laughs> Aşkım dön bakayım bana.
انه هنعمل عليهم تحالف.
Aa, ne yapıyorsun sen? Bana.
Ey şoma.
Aşkına.
Tamam aşkım, tamam pardon.
Senin tavayı sana atsaydım. E bundan sonra ben tavayla savaşıyorum aşkım. Kork benden.
Bu kurt birazcık geri zekalı kurt mu oğlum? Ne yapıyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun?
<laughs>
Allah çarpsın bayıldım diye bıraktım. Ayşo çık, molotof attı.
Bak abicim beni yakıyor. Bu çocuk manyak mı? Ben niye seninle takım arkadaşı değilim? Hem de bu kıyafetle oynarken aşkım. Bak bomba çekmiş kendini patlatacak deli.
<laughs> Nereye koşturuyor?
La durun durun. <laughs> Ben sana sıkmıyordum. Şu deliği bayıltacaktım. Yine sırtıma alacaktım.
Bakın şimdi arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Bu bomba benden size gelecekti ama gelmedi.
Geçemezsin lan buradan. Gel gel geç geç. <laughs>
Hayır, öldüm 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 ya. Gel yeğenim gel, abini nereye atlıyorsun oğlum, abini takip etsene.
Hoppa. Lan tavalıyor. Seni var ya seni sen kimi tavalıyorsun lan? Gel buraya.
Zınk.
Aşkım bunu senden hiç beklemezdim. Git ben seninle konuşmuyorum. Tamam mı? Zaten o kıyafetle yabancı gibisin bana.
Niye aşkım, tanımadı mı beni, ben GEBLO.
Tanımadım. Bana tava atan GEBLO.
Ay dursana, sizin elemana bir tava atayım. Çok sinir oldum ona.
Niye izin vereyim? Ben bunu aşağı atacağım. Bu beni çok sinir etti.
<laughs>
Atayım mı lan? Gel buraya sen. Kime tava?
Aşkım.
Tanıyamadım.
Pardon. Pardon öldüm.
Sen gel. Ben öldüm asıl. Alan dışına düştüm. Böyle bir şey olamaz ya. Yanıma gel, bıyıklarına bakacağım. GEBLO olduğuna inanacağım.
Hemen kaskımı çıkartıyorum. Tipime bakıp beni görebilirsin.
Gel yanıma aşkım, el attayım.
Bak aşkım.
Bakayım sen misin aşkım? Harbiden sensin aşkım. Ama niye tava at?
<laughs> Neredesin eleman? Alıyordu beni.
Ben bunu yakayım en iyisi. Aşağı atladı.
Ulan o molotof en üstten en aşağıya nasıl geliyor? Ben anlamıyorum ki.
Burada burada. İçeri atladı, en alt katta bizim deli. Gel lan buraya. Aşkım bir dur şunu. Bak ben sana sıkmıyorum.
Vallahi vuracaksın sandım biliyor musun? Gerçek ama işte savaşalım ya. Böyle tadı çıkmıyor.
Öyle mi? Savaş dediysen ben savaşırım ben. Sana dokunmuyordum aşkım.
Tamam arkadaşlar, bu setle beni alabileceklerini sanmıyorum ya.
Set oynatıyor diyorsun ha aşkım. Bana da çıkarmamız yok mu peki?
Ayıp ediyorsun. En kısa sürede arkadaşlar hesap nokta com'a girip ben şurayı de bu seti çıkartıyoruz.
Sen neredesin? Herkes baygın.
Allah!
Aşkım. Ben V P N'den dolayı oynayamıyorum ki. Bak şuna bak, ışınlana ışınlana gidiyorum.
<laughs>
O kıyafeti bana atsana aşkım, ben onunla oynayayım.
Gel.
İkinci kattayım.
Ey çocuğum hemen yanına çıktım. Ama bizim eleman var ya.
Lan dur söyle ona vurmasın. Ama konuşsak
Ne diyeyim? Emine ente ya ahi. No no no. Arapça mı biliyorum ben?
vurma, vurma de.
Ha pardon.
Ha geldi. Lan vurmasana kıyafeti. Lan vurma.
Kıyafet nerede?
Gebertirim bak.
Eşşoğlu beş kulak ya.
Onu giysem belki oynayabilirdim. Onu deneyecektim aşkım. Kıyafet mi oynatıyor diye. Sizin eleman her yerde maşallah. En alt kattayım aşkım gel.
Geldim. <laughs> Ne yapıyorum burada?
Çabuk gel. Seni bekliyorum gel.
Al aşkım.
Hop. Bak şimdi nasıl oynuyorum iyi seyret tamam mı? Sadece beni takip et.
Takip ediyorum. Adam orada gülüm.
Çok güzel oynadım. Ama aşkım internetten dolayı. Bir daha deneyeyim.
Bir daha gel sandıktan al gülüm kıyafeti. Ayşo, aa sen aynı kıyafetle doğuyorsun.
What? Evet, nasıl oldu bu? Artık benim oldu.
<laughs>
Kıyafet yokken oynayamıyorsun aşkım. Lan bir kere adam vur.
Aşkım vursana adamı, niye adamın üzerine koşuyorsun? Ayşo dur, Ayşo dur, Ayşo dur, Ayşo dur.
Kıyafet bende. Ben oynarım, sen oynayamazsın aşkım. Bak bak bak, nereye kaçıyorsun sen? He?
<laughs>
De, de, de. Bak kaçma aşkım, gel buraya. <laughs> Lan bırak bir. Aşkıma bir şaka da yaptırmıyor. Ölürsün inşallah.
Alan dışına uçtu manyak.
Kıyafet benim oldu kankiler. <laughs> Çaktırmadan.
Oyun bitti. Kankiler umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugün hayalimdeki setime kavuştum ve kaskı aldım. En önemlisi de bu. Hem de çok az bir U C'ye bir tane de pet hanemize ekledik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın kankiler.
Dediğim gibi açıklama kısmındaki linkten hesap nokta com'a kayıt olup gönül rahatlığıyla alışverişinizi yapın kankiler. Görüşürüz.